Herkese merhaba arkadaşlar. Başlamadan önce o klasik ama çok çok önemli uyarımı yapmak istiyorum. Burada duyduklarınız, konuştuklarınız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bu bilgilerde eksiklikler, hatta yanlışlıklar bile olabilir. O yüzden sakın ola ki bunlara dayanarak bir alım ya da satım işlemi yapmayın. Eğer yaparsanız da oluşabilecek zararlardan kesinlikle sorumluluk kabul etmiyorum. Baştan anlaşalım. Şimdi gelelim konumuza. Bugün Türk savunma sanayisinin devi Aselsan'ın kasasına giren o 9 haneli rakamı ve bu rakamın ardındaki stratejik hamleyi konuşacağız. Bu haber şirketin hisse grafiğinde tabii ki bir alım etkisi yaratabilir. Neden olsa kasaya girecek ciddi bir dövizden bahsediyoruz. Gelin bu 153,8 milyon dolarlık anlaşmanın şifrelerini birlikte çözelim. Peki, son günlerde piyasaları hareketlendiren bu haber tam olarak ne anlama geliyor? Aselsan, küresel pazardaki yerini daha da sağlamlaştıran bu dev adımı nasıl attı? İşte bu sorunun cevabı aslında şirketin geleceği hakkında bize epey bir ipucu veriyor. İşte o müthiş rakam karşınızda. 153,8 milyon dolar. Bu, Aselsan'ın tek bir sözleşmeyle imzaladığı devasa bir ihracat anlaşması. Bir anlığına düşünün, bu rakam Türkiye'deki pek çok şirketin yıllık cirosundan bile daha fazla. Yani anlaşmanın ne kadar önemli olduğunu sadece bu rakam bile tek başına anlatıyor aslında. Şimdi bu konuyu gelin adım adım sindire sindire işleyelim. Önce bu büyük duyuru neymiş ona bir bakacağız. Sonra bu bilginin geldiği resmi belgeyi, yani işin mutfağını bir inceleyeceğiz. Sonrasında anlaşmanın içine dalıp tam olarak nelerin satıldığına bakacak ve en sonunda da bu devasa anlaşmanın Aselsan için ne anlama geldiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk olarak işin en başına gidelim. Bu yüz milyonlarca dolarlık sözleşme nasıl ve ne zaman ortaya çıktı? İşte resmi kayıtlardaki ilk izleri.
Her şey resmi belgelere göre 14 Kasım 2025'te Aselsan'ın kamuoyuna yaptığı bir açıklamayla başladı. Şirket, ismini gizli tuttuğu uluslararası bir müşteriyle çok büyük bir ihracat anlaşması imzaladığını duyurdu. İyi de bu bilgiyi nereden bu kadar emin bir şekilde biliyoruz? Bu bir söylenti olamaz mı? İşte bu noktada haberin kaynağına, yani KAP bildirimi denilen o resmi belgeye yakından bakmamız gerekiyor. Çünkü bu detayı anlamak, duyurunun ne kadar ciddi olduğunu kavramamızı sağlayacak.
KAP, yani Kamuyu Aydınlatma Platformu, borsadaki şirketlerin bütün önemli gelişmelerini şeffaf bir şekilde paylaştığı resmi bir sistemdir. Yatırımcıların doğru bilgiye anında ulaşmasını sağlar. Kısacası bu duyuru bir dedikodu değil, şirketin yasal olarak altına imzasını attığı somut bir gerçektir. Aselsan'ın yaptığı bu bildirim özel durum açıklaması olarak geçiyor. Peki bu ne demek? Şirketin finansal durumunu veya yatırımcı kararlarını etkileyebilecek her türlü sıra dışı ve önemli gelişme bu formatta bildirilmek zorunda. Yani bu, şirketin mutlaka bilmeniz gereken önemli bir şey var demesinin resmi yolu.
Tamam, işin resmiyetini anladık, belgenin sağlamlığını gördük. Şimdi gelelim en merak edilen kısma. Bu 153 milyon dolarlık anlaşmanın içinde ne var? Anlaşma kiminle yapıldı ve tam olarak ne satılıyor? Ama o detaya geçmeden küçük bir araya gireyim. Biliyorsunuz piyasada onlarca farklı analiz izleyip insanın kafası daha çok karışabiliyor. İşte bu kafa karışıklığını yaşamak yerine abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayıp seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Bunu yaptığınızda özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de son derece iyi olan hisselerin analizlerini çok kısa ve net bir şekilde katıl tarafında izleyebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Belgenin özeti oldukça net, müşterinin kimliği uluslararası müşteri olarak gizli tutuluyor. Bu savunma sanayi gibi hassas bir alanda oldukça standart bir durum, gayet normal. Rakam net, 153,8 milyon Amerikan doları, konu ise basit bir ürün satışı değil. Bakın, ileri sistemlerin ihracatı olarak tanımlanmış. Yani bu çok daha fazlası.
Peki bu sistemler tam olarak neyi kapsıyor? Liste adeta Aselsan'ın teknoloji vitrini gibi, uzaktan komutalı silahlar, haberleşme, radar, elektrooptik ve elektronik harp sistemleri. Bu liste bize şunu gösteriyor. Müşteri tek bir ürün değil, birbiriyle konuşan, entegre bir savunma çözümü satın alıyor. Bu da Aselsan'ın sadece bir üretici değil, aynı zamanda ne kadar güçlü bir sistem entegrasyonu kabiliyetine sahip olduğunu kanıtlıyor.
Peki tüm bu teknik detayların ve büyük rakamların sonunda bu anlaşma Aselsan'ın kendisi için ne anlama geliyor? Şirket bu devasa sözleşmenin kendi bilançosuna nasıl yansıyacağını öngörüyor? Şirketin kendi açıklaması o bildiğimiz kurumsal dilin sadeliğiyle durumu özetliyor. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir. Tabii ki etkileyecek, şaşırtıcı değil. Ama bu kadar büyük bir meblağın şirketin gelir tablosuna doğrudan ve çok güçlü bir pozitif etki yapacağının resmi bir teyidi bu.
Kısacası toparlayacak olursak, elimizdeki bu resmi belge bize şunu söylüyor. Aselsan sadece bir ürün değil, komple bir teknoloji paketi sattığı, devasa bir uluslararası anlaşmaya imza attığını kesinleştiriyor. Bu, şirketin küresel arenadaki yerini bir adım daha ileri taşıdığının en net kanıtlarından biri. Bu noktada akla şu kritik soru geliyor. Aselsan'ın bu kadar karmaşık ve çeşitli sistemleri tek bir paket halinde satabilmesi, gelişmiş savunma teknolojilerine yönelik küresel talebin nasıl bir dönüşüm geçirdiğini gösteriyor olabilir mi? Belki de artık savaşların geleceği tekil silahlarda değil, işte bu tür entegre, akıllı sistemlerde yatıyordur. Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru. Bu video hakkındaki olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Yorumlarda incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da iletebilirsiniz. Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. Ve son olarak Telegram hesabı olanlar da Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler. Hoşçakalın.